Sayın Abdullah Özyiğit, siz değerli Başkanım, siz Abdullah Özyiğit, siz değerli Yenişehirli vatandaşlarımızı selamlıyor. Cumhuriyet Halk Partisi Başkan Vekilimiz Sayın Ali Bar Yenişehir Belediye Başkanımız Sayın Ali Mahir, Sayın Ali Mahir Başarır Yenişehir'de siz değerli Yenişehirli hemşehrileriyle selamlaşıyor. Sayın
Sizdeniz, Hataylıyız ama sizi destekliyoruz.
Kurban olurum. Biz zaten akraba olduk. Hep beraberiz. Her zaman.
Belediye Başkanımız Sayın Abdullah Özyiğit, Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, Mezitli Belediye Başkan adayımız Sayın Ahmet Serkan Tuncer sizleri selamlıyor.
Sağ olun. Başkanım, bana kazandığında arkadaşımız Eskişehir adresini vermiş.
Başkanım, fotoğraf çekilebilir miyiz?
Ay canım, ne haber? İyi misin?
En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan. En büyük.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Başkan 2054'te garantiye almış. Emekli miyiz? Ne maaş alıyoruz?
Öyle değil mi?
Benziyor mu?
Nasıl bilirsiniz?
Özyiğit.
Evet.
Tamam, aynen öyle orada.
Orada değil mi? Allah razı olsun.
Kendisi de destek istemek için geldi.
Sağ ol, var olun. Sokaktan memnun musunuz? Bu Alanya sokağında memnun musunuz? Burada oturma yeri. Evet. 30 senedir tanışıyor muyuz? Tanışmıyor muyuz? Heh. Mesele bu. Ben gözünden tanıyorum. Aynen. Aynen.
Sayın Abdullah Özyiğit, daha güzel bir Türkiye için.